Etkin İnsan Gelişim Enstitüsü 2000 yılından bu yana eğitim sektöründe hizmet veren bir kuruluş. Bireysel gelişim ve kurumsal gelişim alanında hizmet vermekteyiz ve hem etkininsan.com hem de yenibirmeslek.com üzerinden gerek kurumsal anlamda eğitim faaliyetleri gerekse sertifikasyon programlarına imza atmaktayız. Yaklaşık 8 yıldır Ege Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi ile işbirliği çerçevesinde sertifikasyon programları söz konusu. Son bir yıldır da uluslararası anlamda Fransa merkezli Institut Paracels'le işbirliğimiz devam etmekte. Bu çerçevede pilates öğretmenliği, pilates eğitmenliği sertifika programı, yoga eğitmenliği sertifika programı, koçluk, yaşam koçluğu alanında, kurumsal koçluk alanında, eğitim koçluğu alanında sertifikasyon programları devam etmekte. Yaklaşık 8 yıldır eğitim koçluğu programı söz konusu. Yine pilates ve yogada da aynı şekilde bu alanda Türkiye ölçeğinde önemli bir sertifika programı sunduğumuzu biliyorum. Ve bu süreç içerisinde aynı zamanda hafıza teknikleri, anlayarak hızlı okuma programı, mental aritmetik programı gibi farklı sertifika programları da aynı zamanda çalışmalarımız arasında yer almakta.